Herkese merhaba, ben Şebnem Bolkan. Kendinize özel olanı keşfedip ilham ışığınızı parlatacağınız kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size farklı bir içerikle karşınızdayım. Hayatıma etki eden ve dönüm noktası olan, yaşama ve kendime bakış açımı değiştirmemi sağlayan, farkındalığımı yükselten beş tane kitaptan bahsedeceğim. Şimdi bu kitapları hayatım boyunca, hayatımın farklı dönemlerinde keşfettim ve okudum ve çok büyük bir iştahla okudum. Okuduktan sonra da dönüp baktığım kitaplardı ve bu kitaplarla ilgili belki siz de okudunuz. Fakat ben bugün size onların bendeki hissini paylaşacağım. Bende neyi değiştirdi, neyi kattı, neyi farklı düşünmemi sağladı ve bu duygularla paylaşacağım. Dolayısıyla da bu kitapları yeni baştan okumadım. Sadece kapaklarına baktığımda, bu kitaplara baktığımda bana hatırlattıkları şeyden bahsedeceğim size. Şimdi ilk olarak bahsedeceğim kitap e, Milattan sonra iki bin yüz elli. Thea Alexander tarafından yazılmış bir kitap. Belki okudunuz, belki de okuyacaksınız ama şiddetle tavsiye ederim. Çünkü ben bu kitabı okuduktan sonra hiç elimden düşürememiştim. En fazla çevremdeki insanlara hediye ettiğim kitap budur. Hem de kendi kütüphanemden vermiştim. Yani o kadar çok insanın okumasını istediğim bir kitap ki bu kitabı ben birçok kez birçok arkadaşıma hediye ettim ve geri gelmediği zaman herhalde bu dördüncü aldığım kitaptır. Yani hiç kütüphanemde eksilmesini istemediğim bir kitap. Şimdi bu kitap ne anlatıyor ve bendeki etkisi ne? Şimdi bu kitap aslında iki bin yüz elli yılının nasıl bir yaşam olabileceğini ve bugünkü yaşamdan nasıl farklı olabileceğini anlatan bir kitap. iki bin yüz elli dediğiniz zaman sanki bir uzay çağına gireceğiz ve teknolojik devrimlerle hayatımızda birçok şey değişecek ve bunu anlatacağım, anlatan bir kitapmış gibi düşünebilirsiniz ama öyle değil. iki bin yüz elli yılında insanların, insanlığın ne kadar geliştiğini, ne kadar gelişebileceğini, insan potansiyelinin en üst seviyesine geldiğinde insanın neler yapabileceğini ve hayatla kendisiyle ilişkilerinin ne olabileceğini anlatan çok yaratıcı bir kitap. Zaten arka kapağında bununla ilgili diyor ki e, bu evet bu okuyup bir kenara koyabileceğiniz bir roman değil, yaşamınıza uygulayabileceğiniz bir makro felsefedir. Evet, makro felsefeyle tanışmam aslında bu kitapla oldu. Şimdi bu kitap aslında şunu söylüyor. Mikro insanlar ve makro insanlar. Bir Vietnam gazisinin e, uykularında iki bin yüz elli yılına seyahat etmesi, astral seyahat de diyebiliriz buna ve oradaki yaşam ve deneyimlerini bu kitapta anlatmasını içeriyor.
Ve şunu fark ettim ben bu kitabı okuduğumda. Başka bir şey mümkün. İnsan potansiyeli her zaman ilgimi çekmişti ki bu konuda profesyonel olarak çalışmaya başlamadan önce bu kitap beni ilk aydınlatan kitaptı. İnsan potansiyelinin neleri yapmaya muktedir olduğunu ve dünyaya ve kendimize mikro düzeyden bakmakla makro düzeyden bakmak arasındaki farkı. Ve ben bu kitabı okuduktan sonra gelecekle ilgili çok ümitlenip çok heyecanlandım. Kendi potansiyelimle ilgili çok heyecanlandım. İnsanlığın potansiyeliyle ilgili çok heyecanlandım ve yapılabilecek bir şeyler olduğuna olan inancım çok arttı. Belki de yaşam içerisinde beni bugünlere taşıyan izler bıraktı. Ve makro felsefenin tutkunu oldum. Çünkü yaşamın bu seviyede yaşanabileceğine çok güçlü bir inanç geliştirmemi sağlayan bir kitap. Şimdi mikro felsefe nedir, makro nedir, bununla ilgili fazlaca bir bilgi paylaşmayacağım. Siz de okuyun ya da okuduysanız aşağıda yorumlarınızı paylaşın. Bu kitap sizi nasıl etkiledi ve okuduktan sonra ne düşünmeye başladınız, nasıl görmeye başladınız dünyayı? E, kesinlikle tavsiye edeceğim bir kitap. Bir diğeri, üniversite yıllarındaydım. Onunla tanıştığımda Simyacı. Bu kitabı bilmeyen yoktur, okumayan da yoktur. Bendeki etkisi, bende bıraktığı iz şöyle. Hep bir şeylere ulaşıp bir şeyleri elde etme telaşı içerisindeyken bu kitap beni kendime getirdi. Ne konuda kendime getirdi? Aslında ulaşılacak bir şey yok. Sürecin kendisi harika. Ve bunu anlatma şekli o kadar muhteşem ki. Yani simyacıdan okuyanlar farklı şeyler alabilirler ya da benimle aynı şeyi almış olabilirsiniz. Ama şunu söylemeliyim ki hani hep bir mutluluk peşinde, bir hazine peşinde koşuyoruz ya, aslında onun ayaklarımızın dibinde olduğunu fark etmemek, bulunduğumuz yerde o hazineye sahip çıkmamanın ne demek olduğunu çok tatlı bir şekilde anlatan bir kitap ve benim sonuçla süreç arasındaki farkı anlamamı, yaşamı aslında hakkıyla yaşadığımızda, elimizdekiyle, var olanla yaşadığımızda zaten hazinelere sahip olduğumuzu bana gösteren, hatırlatan ve beni çok rahatlatan bir kitaptı. Çünkü hayat bu kadar mücadele, koşturma, sonuçlara ulaşma, bir şeyleri elde etme meselesi olamazdı. Olduğumuz yerle bir alakası vardı ve bu kitap bana o konuda aradığım cevabı verdi. Bir diğer kitap, bunu okuduğumda ise aslında çalışma hayatındaydım ve çok fazla insanlarla ilişkiler içerisinde olduğum bir ortamdaydım ve Çok hızlı akan bir hayatın içerisinde doğru bir yerde durmaya çalıştığım bir andaydım, noktadaydım ve bu kitap bana o konuda yol gösterdi. Dört Anlaşma. Şimdi bu kitap da çok ünlü bir kitap. Bu kitabı da okuyanlarınız mutlaka var. Belki de hepiniz okudunuz. Ben bu kitaptaki bu dört anlaşma ki hani bunlar ne? Kullandığın sözcükleri özenle seçmek, varsayımda bulunmamak, hiçbir şeyi kişisel algılamamak ve daima yapabildiğinizin en iyisini yapmak. Şimdi bunlar çok güzel nasihatler gibi gözüküyor. Ama gerçekten bu kitap bu dört anlaşmayı o kadar harika bir şekilde anlatıyor ki aslında yaşamdaki bocalamalarımız, tereddütlerimiz, sıkıntılarımız bu dört kurala uymamaktan kaynaklanıyor. Ben ne zaman ki sözcüklerime dikkat etmeye başladım, ne zaman ki varsayımda bulunmak yerine sorular sormaya başladım, ne zaman ki kişisel algılamak yerine anlamaya odağımı verdim, ne zaman ki olmayan şeyler için mücadele vermektense olduğum şeyin en iyisini yapmaya karar verdim. İşte o zaman hayatım dönüşmeye başladı. Ve bu kitap bunun tohumlarını çok ihtiyacım olduğu bir zamanda bana getirdi ve içime attı. O yüzden eğer henüz okumadıysanız şiddetle tavsiye edeceğim bir diğer kitap da Dört Anlaşma. Benim hayatımın dönüm noktalarından birini oluşturur kendisi. Bir diğer kitap, bu da farklı tarzda bir kitap. Ayn Rand'ın Hayatın Kaynağı kitabı. Evet, kalın bir kitap. Ayn Rand'ın kitapları kalın oluyor. Daha da kalınları var. Atlas vazgeçti diye. Ee, şimdi bu kitap baktığım zaman bana ne hissettiriyor? Gerçekten hayatımın önemli bir noktasında girmişti ve şunu fark etmemi sağladı. İnsanın kendine olan inancı, kendi değerlerine saygı duyarak yaşamaya ve üretmeye devam etmesi o kadar önemli ki. O kadar olağanüstü şeyler yapmasına hizmet ediyor ki. O yüzden bu kitap çok akıcı bir roman, çok akıcı bir hikaye, karakterler çok güçlü ve o karakterlerin sahip olduğunu ve o karakterlerin ortaya çıkarttığı davranışlar, tutumlar, eserler, içlerinden beslenen kökleri o kadar güzel anlatan bir kitap ki kendi köklerinizi sorguluyorsunuz, kendi değerlerinizi sorguluyorsunuz ve neyi niye yaptığınızı daha iyi anlamanızı ve sorgulamanızı yardımcı oluyor ve bu kitap da muhteşem, benim için çok önemli. Değerlerimi keşfetmeye karar vermemi sağlayan bir kitaptır. Ve son kitap.
Tutku İçindeki Süper Güç. Bu benim için çok çok önemli bir kitap. Çünkü ben yazdım. Şimdi yazdığım için o kadar önemli ve değerli ki. Çünkü ürettiğim bir şey. İnsanın kendi üretimi olması kadar zevkli başka bir duygu var mı bilmiyorum. Şimdi bu kitabı üretmiş olmam zaten hayatımda başlı başına bir dönüm noktası. Ama içerik olarak da çok çok inandığım ve saygı duyduğum bir içerik. Şimdi tutkuyu anlatıyor. Şimdi tutku hep çok kullandığımız bir kelime hayatımızda ve çok da hissetmek istediğimiz bir duygu. Ama çoğu zaman da böyle kavram karmaşasına kurban verdiğimiz bir kelime. Yani hırsla, saplantıyla karışmış bir kelime, kirlenmiş bir kelime. Ama aslında saf haliyle algıladığımızda ve onun o saf haliyle içimizdeki varlığını keşfettiğimizde hayatımızda çok büyük dönüm noktası yaratıyor. Ben kendi tutkumu keşfettikten sonra ve bunun bendeki böyle dinamit etkisini keşfettikten sonra bunu herkesle paylaşmaya karar vermemin işte çıktısıdır, kanıtıdır bu kitap. İlgilenirseniz okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Neyi anlatıyor? Herkesin içinde bir tutku olduğunu, çok bunun özgün, eşsiz ve kişiye özel olduğunu keşfeden insanların yaratıcılıkla, girişimcilik coşkusuyla, hareketle, bir amaçla dolup taştığını ve neleri başarabilmesine hizmet edebildiğini örnekleriyle anlattığım bir kitap. Aynı zamanda da kendi tutkunuzu keşfedebilmeniz ve bunu bir üretime dönüştürebilmeniz, hayatınıza entegre edip bir yaşam felsefesi haline getirebilmeniz için de bir yol haritası sunan bir kitap. Ve ben bu videoda aslında bir de şimdi karar verdim. Alta yorum yapan, kitapla ilgili, kitaplarla ilgili yorum yapan üç kişiye çekilişle kitabımdan hediye etmek istiyorum. Bu aramızda bir etkileşim, bir paylaşım olsun ve böylece belki siz de okuduktan sonra görüşlerinizi daha net bir şekilde de paylaşırsınız. Evet, durmayın, yorum yazın. Kendi beğendiğiniz kitaplarla ilgili yorum yazın. Önerdiğiniz kitaplarla ilgili yorum yazın. Paylaştığım kitaplarla ilgili sizde bıraktığı izleri anlatan yorumlar yazın. E, tutkuyla ilgili varsa fikriniz onu yazın. Bolca yazın. Dediğim gibi yorumlarda fikrini paylaşan ve burada olan üç kişiyi ben bu kitabı hediye edeceğim adreslerini alarak. Evet, burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar başka bir yayında görüşmek üzere. Veda etmeden, abone olmadan ayrılmayın diyorum.
Lütfen abone olun ve videoyu beğeniyorsanız beğendiği ekleyin ki büyümesine daha fazla katkınız olsun. Zaten sizin katkılarınızla büyüyorum. Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle ve tutkuyla kalın.